Hiç fena değil. Bence bunun kırılması artık imkansız. Ama Bayan Zeyn nerede?
Aa, yatak tamir olmuş.
Evet, kontrol ettim. Çok sağlam olmuş.
Sağlam mı?
Aynen.
Emin misin?
Hı hı.
Kırılmaz mı?
Aa, kırılmaz.
O zaman uyu, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Uyumak istemiyor musun?
Hayır, ben bu gece dışarı çıkacağım.
Dışarı mı? Ama bir eş evde veya dışarıda her zaman kocasının yanında olmalı.
Öyle olmalı. Ama ben biraz farklı bir eşim.
Ne kadar farklı? Ne yapacaksın?
Hayatla bir işim var. Onunla konuşmam gereken bir şey.
Ne yani? Gecenin bu saatinde mi?
Elbette. O benim kardeşim. İstediğim zaman onunla konuşabilirim. O yüzden sevgilim, yakışıklım, hayallerimin erkeği. Seni özleyeceğim. Sen yatıp rahat rahat uyuyabilirsin. Bütün yatak senin. İşim bitince dönerim. <laughs>
Ama baksana. Kızlar neden bu kadar öngörülemez oluyor? Acaba ne zaman değişecek? Aptal kız.
Zübeyir, şu tasarıma bak. Bu nasıl?
Yatak hiç rahat değil ki. Uyuyamıyorum. Ne kadar da aptalmışım. Evlendikten sonra partilere gitmeye devam etmeliydim. Boşu boşuna değiştim. Keşke evlenmeden önce bundan haberim olsaydı. Hadi uyu. Bütün yatağı bana bıraktı. Neden onu dinleyeyim ki? Hayatta benim baldızım. Onların tartışmalarına ben de katılabilirim.
Tamam. Siz tasarımı seçin. Ben de gidip kocam uyuyor mu yoksa dönüp dolanıyor mu diye bir bakayım.
Hala uyumamışsa uyusun diye ona ninni falan söyleyecek misin?
Yapma.
Aaliya, aşkınızı itiraf ettiğinizden beri birkaç dakika bile birbirinizden ayrı kalamıyorsunuz. Onu biraz serbest bırak. Buraya gel ve tasarımı seç. Sabah yapacak çok işimiz var. Hadi.
Hadi Aaliya, otur.
Tamam.
Kapıyı çalayım. İçeride iki kız var. Görgü kuralları.
<laughs> Aaliya, çocukluğunda çok kavga ederdin.
Bana kızlar gecesi olduğunu söylemişti. Zübeyir burada ne arıyor? Ne kadar da yapışkan. Davet bile beklemeden geliyor. A- anne?
Burada ne arıyorsun sen?
Annem Aliya'nın gecenin bir saati burada Zübeyir'le aynı odada olduğunu öğrenirse ne düşünür hiç bilmiyorum. Hiçbir şey anne.
Aaliya nerede peki?
Aaliya, e, Aaliya odamızda uyuyor. Ben de şimdi gidiyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Tamam.
Özür dilerim canım. Bütün gece senden uzak kaldım. Ama seni çok özledim ve hemen yanına gelmek istedim. Ama ofisini dekore etmem gerekiyor. Bunun nedenini öğrendiğin zaman eminim çok mutlu olacaksın.
Günaydın. Neden dün gece yatakta uyumadın?
Canım nerede isterse orada uyurum.
Zeyn, çay getireyim mi?
Ofiste içerim. Kahvaltıyı da yine orada yaparım. Alışkanlık diye yapıyorum. Aklına bir şey gelmesin.
Demek sonunda sakinleştin.
Tamam. Hala aklın yerinde.
Git. Git sinirlen. Ben seni mutlu etmeyi de iyi bilirim. Görürsün sen.
Ona kadar sayacağım. Telefon gelirse sıkıntı yok ama aksi halde tavır yaparım.
Siz iyi misiniz efendim?
Sen bana mı bakıyorsun yoksa dosyalara mı?
Özür dilerim.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Daha sayım bitmeden telefon geldi. İşte kadınlar böyle hizaya getirilir. Aramaya devam et. Telefonunu açmayacağım.
Efendim, ya acil bir şeyse?
Benim ofisim, benim masam, benim karım, benim telefonum. Sana ne? Sen kendi işine baksana.
Efendim, bunu sırf daha sonra sorun yaşamayın diye söylüyordum. Biliyor musunuz efendim, bir zamanlar ben de eşime çok fazla kızmıştım. Beni üç kere aradı. Ben de onun telefonunu hiç açmadım. Hem de hiç.
Harika değil mi?
Efendim, biliyor musunuz? Sırf bu yüzden bir hafta boyunca evde aç kaldım. Hem zaten efendim, dünyanın her yerinde eşler aynıdır. Bunu çok araştırdım. Siz de bunu öğreneceksiniz. <laughs>
Onu üç kez aradım, yine de açmadı. on beş gün önüne yemek koymayayım da görsün.
Yapmaz. Zaten Aaliya bana bunu asla yapmaz. Peki ama ya yaparsa? Bayan Zeyn? Çok tuhaf. Ofisteyken beni arayıp durmuştu. Eve geldim ve ortalıklarda yok.
Canım, seni havuzun yanında bekliyorum. Hemen oraya gel.
Yani bütün bunları sen mi organize ettin?
Hayır, Bayan Zeynep'ti.
Peki ama bunun nedeni ne?
Zeyn Abdullah, sen gülümsediğin zaman benim kalbim de küt küt atıyor. Sen üzüldüğün zaman benim de göğsüm daralıyor. Sen bana baktığında hayatım tamamlanıyor. Sen başka yöne baktığında eksik kalıyorum. Allah'tan seni dilemiştim. Dualarım kabul oldu. Bundan daha iyisini isteyemezdim.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन।
ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
Parti vereceğini önceden söyleyebilirdin bana. Ben de üstümü değiştirebilirdim.
Bu kıyafetlerle daha yakışıklı görünüyorsun.
Öyle mi? Bunu sevdim.
Aa, bir dakika. Hemen geri dönerim.
Ama
Zubu. Söylesene, dans arkadaşın nereye gitti?
Kendine içecek almaya gitti.
Ona adını sordun mu?
Aa, Natasha. Natasha Aluvalya. Ancak kendi ona Nats dememi istiyordu.
Nat, annen senin çıldırdığını falan düşünecek.
Annem kızlara kibar davranılması gerektiğini söyler. Kim olursa olsun.
Hmm, bu çok doğru.
Biliyor musun, sanki ikimizi evlendirecekmiş gibi konuşuyorsun.
Deneyeyim mi?
Bir şansın var mı?
Kabul ederse onun kötü şansı olur. Etmezse senin. <laughs>
Bu harika. Biliyor musun, sen bir meleksin. <laughs>
Alya yengem, Zeyn abimi aldatıyor. Aldatıyor. Onun Zübeyir'le bir ilişkisi var.
Söylesene, nereye gidiyorsun Suraya? Kahvaltını bitirseydin.
İnanılmazsın. Yer ve zamanı hiç umursamadan oyun oynuyorsun.
Sen de çok güzelsin. Kendimi nasıl tutacağım?
Kapa çeneni. Bu haksızlık. Herkesin önünde böyle şeyler...
Baş başayken bir şeye izin vermiyorsun. Akşamları çıkıp gidiyorsun. Ben de dedim ki neden kendimi gündüz vakti ifade etmeyeyim?
Ne diyorsun?
Her neyse. Zübeyir sizin şu kızlar gecenizde ne yapıyordu?
Eyvah. Bu durumda Zeyn kapımıza kadar gelmiş. Acaba her şeyi öğrendi mi? Zübeyir mi? Ee, aslında o sadece hayattan bir şey almak için uğramıştı. Ama sen orada ne yapıyordun ki? Casusluk mu?
Hayır, ben ben aslında su almak için gidiyordum ve birden Zübeyir'in kakasını duyunca durdum orada.
Zübeyir'i unut ve beni dinle. Duygularını herkesin önünde dile getirdiğinde çok utanıyorum.
Bunda utanacak ne var? Sonuçta herkes ailemizin üyesi. Hem zaten biz artık evliyiz.
Evli olmamız senin her yerde istediğin her şeyi yapabileceğin anlamına gelmez.
Ben korkak değilim. Canım ne istiyorsa nerede olursa olsun yaparım.
Öyle mi? Gerçekten mi? Her şeyi mi?
Her şeyi. Bana meydan okuyabilirsin.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Söz mü?
Söz.
Peki, sana bir işaret verdiğim zaman nerede olursan ol, kimlerle olursan ol, dans edeceksin.
Ne?
Korkak.
Ben korkak değilim. Etrafımda kim olursa olsun onunla dans ederim. İstersen bunu bir dene.
Öyle mi? O zaman işaretim bu. Ben bunu yapar yapmaz sen de dans edeceksin.
Kabul. Ancak benim de bir şartım var.
Söyle.
Sen ne zaman dans edersem beni öpeceksin. Muah.
Zeyn. Yenge, yardım edebilir miyim?
Merhaba. Ne kadar güzel kokuyor anne. Ne pişiriyorsun?
Aslında Barkat için e, yeni bir tarif deniyorum da.
Ee, güzel. Bugün farklı bir şey yiyeceğim.
Sanırım şimdi bizim iddiamızı gerçekleştirmenin tam zamanı. Durum ne olursa olsun o dans edecek. Ama benden öpücük falan isteyemeyecek. Hadi görelim bakalım.
Zeyn, senin neyin var? Neden dans ediyorsun?
Önemli değil anne, bu şarkıyı çok severim. Canım birden dans etmek istedi.
Aaliya, hemen müziği durdur.
Peki yenge. Özür dilerim, müziği kazara başlattım. Zeyn Muzur Abdullah. Benden öpücük almak o kadar kolay bir iş değil. Önce bunu hak etmen gerek. Onunla iddialaşmak iyi bir fikir değildi. Ancak sözümden de dönemem.